Hepinize merhaba arkadaşlar. Hayvanların geliştiğini anlamak için başka yöntemler de var. Bir başka yöntemi ise yani dişi hayvanlar şu şekilde hani altını pisletiyor. Yani nasıl şey yapayım? Bak şu iki kuzudan örnek verebilirim. Şu ikisi dişi kuzu. Bunlar şöyle gözüküyor mu bilmem ama böyle altını pisletiyorlar böyle. Sulu bir şey yapıyorlar. Bu hayvanların geliştiğini şey yapıyor, gösteriyor. Hani erkeklerde ise bir tane erkek örnek, bak şu dişi. Yakınlaşalım, yakınlaşalım. Hayvan dur. Hayvan durmaz ki. Şimdi ya şöyle alt şeyine, kuyruk kısmına baktığında böyle kendini ıslatıyor. Bu ıslatma aynı zamanda şeydir. Geliştiğinin bir göstergesidir. Şimdi erkeğe geçelim. Erkeklerin geliştiğini de şu önümüzdeki erkek kuzudan anlayabiliriz. Dur, kuyruğu gözüksün. Kuyruğu hala gözükmüyor. Kerata. Hadi otlasana ya kerata. Şu şekilde yandan gösterecek olursam bak şu şekilde hani gıncı gıncı yapıyor. Bu hayvanın geliştiğini gösteriyor. Bu şekilde.